Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti ile Ruanda Cumhuriyeti Hükümeti arasında güvenlik işbirliği anlaşmasının onaylanmasının uygun bulunduğuna dair kanun teklifi üzerinde konuşmak üzere partim adına söz aldım. Görüşülmekte olan uluslararası anlaşmalara partimiz olarak bir itirazımız olmadığı gibi hangi kıtada ve hangi mesafede olursa olsun ticari faaliyetleri geliştirmek ve güvenlik tedbirlerini almaya dönük anlaşmaları olumlu buluyoruz. Anayasamızın 90. maddesine göre usulüne uygun yürürlüğe konulmuş milletler arası anlaşmalar kanunla eşdeğer sayılmaktadır. Ayrıca 2004 yılında hükümetin anayasanın 90. maddesine ek olarak yaptığı düzenleme ile yasalar uluslararası anlaşmanın temel hak ve özgürlüklere ilişkin olması halinde yasaların üstünde üst norm sayılacağı hükme bağlanmıştır. Konumuz uluslararası sözleşmeler olunca kadına yönelik şiddet önlemeye dönük İstanbul Sözleşmesi ilk akla gelen oluyor. 11 Mayıs 2011'de İstanbul'da imzaya açılmış olan sözleşmeye ilk imzayı atan parlamentosunda ilk onaylayan ülke olmamıza rağmen usulüne uygun yürürlüğe girmiş İstanbul Sözleşmesi 20 Mart 2021 tarihinde Cumhurbaşkanı kararı ile Türkiye bakımından feshedilmişti. Yakın zamanda yaşadığımız bu örnek önemli bir uluslararası sözleşmenin anayasamıza göre bırakın üst norm olma niteliğini kanunla eşdeğer sayılsa bile Cumhurbaşkanı kararı ile yok sayılamaz. Yine ancak meclis onayı ile çekilmek mümkün olur. Kaldı ki kadına yönelik şiddetin önlenmesine ilişkin olması nedeniyle temel insan haklarıyla ilintilidir ve üst norm sayılması gerekir. Bu sadece kadına yönelik bir haksızlık değil, ciddi bir insan hakkı ihlali niteliğindedir. Bunun bize gösterdiği Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin gün geçtikçe otoriterleşmesinin ciddi boyutlara ulaştığının görüntüsüdür. Rejimi ciddi bir sorunan haline geldiğinin açık bir örneğidir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni dikkate almayan rejimin halkın kendisini dikkate aldığından söz edemeyiz. Pandemi felaketi yaşanırken yaraları sarmak yerine %100'ü aşan elektrik, doğalgaz, mazot ve benzin zamlarını peş peşe sıralamak, tarım üretiminin en önemli girdisi gübre fiyatlarını 3-5 kat arttırmak demokratik ve sosyal bir devlet anlayışında söz konusu olamaz.
Ülke nüfusunun neredeyse dörtte birinin yaşadığı İstanbul'un başta deprem ve trafik yükü gibi yaşamsal sorunları varken Kanal İstanbul gibi nereye varacağı belirsiz, tartışılmamış, bilimsellikten uzak ve İstanbul'a belirsiz bir ilave yük ve sorun taşıyacak bir projede ısrar etmek yine otoriterleşmenin, halktan kopmanın sonucudur. Ekonomi gibi kırılgan ve dünya ile entegre bir yapıda inatla faiz sebep, enflasyon sonuç diyerek halkı 3-5 ayda büyük bir fakirleşme ve yoksulluğa terk etmek ciddi, sorunlu bir rejimi tarif etmektedir. Ormanlarımız, yaşam alanlarımız ÇED gerekmediği için ilk başta 25 hektarın altında taş ocağı izni alarak faaliyete geçen işletmeler sadece Antalya'da değil, yurdun birçok yerinde ormanları ve kırsal yaşam alanlarını tarım, hayvancılık, arıcılık ve en önemlisi insan sağlığını etkileyerek yaşanabilir çevreleri yaşanmaz hale getirmeye devam ediyor. Bölgemizde en son Korkuteli Dereköy'de kömür ocağı ile Manavgat Beşkonak Köprülü Kanyon 40 Kavak mevkiinde taş ocağı için yöre halkı direnmektedir. Bu insanlar anayasanın 56. maddesine göre sağlıklı bir çevrede yaşamak hakkına sahiptir. Öncelikle bunu sağlamak, korumak devletin görevidir. Anayasaya göre halka da görev verilmişse de bu uğurda mücadele eden birçok yurttaş maalesef gözaltına alınmakta, hatta tutuklanmaktadır. Elmalı'da Alevilerce kutsal sayılan Dur Dağı örneğini geçmiş yıllarda söz etmiş, Tekke köyünde onlarca insanın, yurttaşımızın tutuklandığından bahsetmiştim. Yine 2017 yılında Finike'de ormanları korumak için iki çevre dostu arkadaşımızın katledildiğinden de söz etmiştim. Kırkkavak Mahallesi çevresindeki orman, Manavgat yangınından bölge sakinlerinin yoğun çabası sonucu korunmuş ender ormanlık alanlarımızdan birisidir. Şimdi taş ocağı ile bu yangından korunmuş alan daha tehlikeli bir tehdit altındadır maalesef. Taş ocakları yapılmasın demiyoruz. Ama su kaynakları, meskun alanlar, endemik bitki türleri ve ormanlık alanlar, arıcılık, tarım ve hayvancılık yapılan alanlarda hiç durmaksızın devam etmektedir. Oysa uygun alanlar yerel yönetimlerin de onayıyla saptanabilir. En azından 25 hektardan az olan alanlarda ÇED'den kurtarmak için izin alıp sonradan genişletme hilesinin önüne geçmek için her halükarda ÇED zorunlu olmalıdır.
Rejimin otoriterliğinden söz etmişken Karadeniz komşumuz Rusya'dan ve gelişmelerden de kısaca söz etmek isterim. Sınır komşusu Ukrayna toprağı Kırım'ı 2014'te ilhak etmişti. Nihayet geçtiğimiz günlerde uluslararası Minsk Anlaşması'nı tek taraflı yok sayarak yine Ukrayna sınırları içinde Donbas bölgesini ilhak etmek üzeredir. Otoriter bir rejim maalesef sınır komşusu olup olmadığına bakmaksızın egosunu tatminle güç gösterilerini komşularına, diğer devletlere, hatta halkına gösterme çabasından vazgeçmezler. Ortak aklı yeterince kullanmadıkları için yarattıkları tehlike ve tehditleri umursamazlar. Farkına da varmazlar. İkinci Dünya Savaşı'nda otoriter rejimler dünyanın felaketine neden olmuş, savaş 65 milyonun insanın ölümüyle sonuçlanmıştı. Sonrasındaki gelişmeler otoriter rejimleri sonlandırmış, Avrupa demokrasiye sarılmış, insan hakları kavramı ön plana çıkmıştı. Bugün yine maalesef hem çevremizde hem de bizzat kendimizde örneklerini gördüğümüz otoriterleşmenin ne komşularımıza, ne halkımıza, ne de yönetenlere hiçbir fayda sağlamayacağı tarihin örnekleriyle ortadadır. Nasıl ki Afrika'da en ücra noktalarda işbirliği arıyorsak, öncelikle kendi coğrafyamızda komşularımızla iyi ilişkiler kurmak, ticari ve ekonomik faaliyeti geliştirmek becerisini ortaya koymalıyız. Sayın Genel Başkanımızın ifade ettiği gibi demokratik, güçlendirilmiş bir parlamenter rejim, ortak akılı arama, yine de toplumların gelişmesi, dünya barışının sağlanması için en doğru çözümdür diyorum. Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum.